Türkiye'yi ayağa kaldıran İrem Ay olayı sonrası genç kadına işkence ettiği iddia edilen eski kocası Berkay Saner milyonların tepkisini görüyor. Sosyal medyada yirmi üç binden fazla takipçisi bulunan genç kadının yaşadığı işkencenin görüntüleri adeta kan dondurdu. Şimdi ise milyonlar olayla ilgili detayları merak ediyor. Bu kapsamda ise İrem Ay'ın eski kocası Berkay Saner kimdir? Tutuklandı mı? İddialar doğru mu? Sorularına yanıt arıyor. Gelin bu olaya hep beraber daha yakından bakalım. Kadına yönelik şiddet olaylarının önü bir türlü kesilemiyor. Ülkece tacize, tecavüze ve şiddete engel olunamazken her gün yeni bir korkunç olayla güne uyanılıyor. Türkiye'de kadın cinayetleri grafiği yıllar geçtikçe artıyor. Yine yıllar geçtikçe daha fazla konuşulmasına, daha fazla yazılıp çizilmesine, bilinçlendirme çalışması yapılmasına rağmen Türkiye'de kadın cinayetleri durmuyor. Türkiye'de iki bin on beş ve iki bin yirmi yılları arasında, yani son beş senede beş yüz doksan beş kadın öldürüldü. Kadın cinayetlerinin büyük bölümünün failleri ise hala şüpheli. Bu durum kadın cinayetlerinin yeteri kadar aydınlatılmadığı, araştırmaların, delillerin yeteri kadar verimli toplanamadığı şüphesini beraberinde getiriyor. Şüpheli her fail aydınlatılmayan bir kadın cinayetiyle beraber aydınlatılmayan birkaç kadın cinayetini daha beraberinde getirebilir ihtimalini barındırıyor. Şimdilerde ise sosyal medya yeni bir son dakika skandalıyla çalkalanıyor. Sosyal medya fenomeni İrem Ay boşandığı eşi Berkay Saner tarafından sistematik işkenceye maruz bırakıldığını söyleyerek takipçilerine yardım çığlığı attı. Eski eşi Berkay Saner'in kendisini kesici aletle yaraladıktan sonra gülümseyerek başında beklediğini söyleyen genç kadın skandal bir fotoğraf paylaştı. Annesinin de cinayete kurban gittiği öğrenilen İrem Ayaz sadece dakikalar içerisinde sosyal medyada Türkiye gündemine oturdu.
İrem Ay'ın kardeşi Exatlon Challenge yarışmacısı da olan sosyal medya fenomeni Dilan Ay, annemi kurban ettim ama kardeşimi etmeyeceğim dedi. İrem Ay korkusuzluğunu göstererek sosyal medya hesabı üzerinden eşi tarafından gördüğü psikolojik ve fiziksel şiddeti gözler önüne serdi. Eşi Berkay Saner'in bipolar bozukluğu olduğunu belirten İrem Ay, kendisine gösterilen şiddeti sosyal medya hesabında paylaştı. Genç kadının paylaştığı fotoğraflarda eski eşi Berkay Saner'in gülerek başında bekleyip selfie çektiği, Ay'ın ise feci şekilde darp edildiği, bu nedenle vücudunda çok sayıda morluklar olduğu görüldü. Başka bir fotoğrafta ise vücudunda kesikler bulunduğu ve kan kaybettiği görüldü. Eşinin kendisini bayıltana kadar dövdüğünü, bir de o anlarda gülerek resim çektiği pozlarını da sosyal medya hesabından paylaşan Ay, korkmuyoruz dedi. Ben susarsam susma ve korkma dediğim her kadın sindirilir ve susar. Korkmuyorum. Başkasının başına gelince ses çıkarmak kolayken kendi başına gelince utanıyor ve geri duruyorsun. Utanması gereken sen değilsin. Şiddetin her türlüsüne hayır. Bir de üstüne gülümseyerek selfie çekilenine dedi. Zamanda bir ses kaydı da paylaşan şiddet mağduru İrem Ay, acı çekmek ne demekmiş asıl şimdi anlıyorum. Acı çekmek bayılana kadar dayak yemek değildi. Ayaktaki cam kesiğine eczanede dikiş attırmak değildi. Asıl acı kalbi baştan aşağı sancılara boğan, insanın sırrını kimselere anlatamadan ölmeyi arzulatan bir şeydi şeklinde konuştu.
Genç kadının kardeşi ise yaşanan olayın ardından kendi profilinden açıklamalarda bulundu. Kardeşi Dilan Ay, kardeşimi güçsüz ve yalnız sanarak hastalık, sapkınlık dolu fikirlerinizle uyguladığınız her davranışın cezasını yargıda çekeceksiniz. Biz utanmıyoruz yaşadıklarımızdan, siz yaşattıklarınızdan utanın, susmayacağız ifadelerine yer verdi. Eşinden, kayınvalidesi ve görümcesinden şikayetçi olan İrem Ay, Saner ailesinin kendisine uyguladığı psikolojik ve fiziksel şiddeti anlattı. Oğullarının psikolojik rahatsızlığının üzerini örttüklerinden de bahsetti. Fotoğraflar kan dondururken fenomen kadına binlerce destek mesajı geldi. Dilan Ay paylaşımlarının devamında ise Kayseri'de on üç yıl önce ortadan kaybolan annesinin cinayete kurban gittiğini ifade etti. Peki olayların odağındaki Berkay Saner kim? Berkay Saner, sosyal medya fenomeni Dilan Ay'ın kardeşi İrem Ay'ın eski eşi olarak biliniyor. İrem Ay, Berkay Saner isimli şahıs tarafından şiddet gördüğünü iddia ederek yardım çığlığını Instagram üzerinden paylaştı. Olay aynı zamanda Twitter'da da en çok konuşulan konular arasına girerek gündem oldu. Sosyal medyanın tanınmış isimlerinden olan Dilan Ay'ın kardeşi İrem Ay isimli kadın, Berkay Saner'in kendisini darp ettiğini öne sürdü ve olayla ilgili fotoğraflar paylaştı. Söz konusu olay sosyal medyada gündem oldu.